Şu an ne yapıyor?
Şimdi 0, 1, 2, 3, 4 olan yer. Motor devir göstergesi. 0 hız göstergesi. Yakıt göstergesi. Sen orayı çek.
Tamam, çekiyorum.
Kapılar açıldı. İkaz göstergemiz. Aracımıza bir şey olduğunu gösteriyor. Sol sinyal aşağıya, sağ sinyal yukarıya. O kulakçığı tut bakayım, bir kere çevir. Bir çevirdin. Çevir ileri. Heh, beyaz noktaya getireceğim. Bu gündüz park lambaları deriz buna. Kedi gözleri. Bir daha çevir. Bu gece şehir içinde kullandığımız kısalar. Karşıya kısalar yanarken ittik. Bak mavi yandı. Şehir dışında kullandığımız uzunlar. Kapatıyoruz hepsini. Sıfıra getir kısmını. Getir sıfıra. Heh. Silecekler. Bu ön kol tamamen ön sileceğe ait. Birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Kendine doğru çekip bıraktığın su atar. Arka silecek. Şu kulakçık. Bak beyazda sıfır. Bir çevirdin, arka silecek çalışır. Bastın, su atar. Klima. Araç çalışmıyorken çalışmaz. Araç çalışıyor. AC'ye bastın, yandı. Birinci kademe, ikinci kademe. Bu sarı kutucuklar ikisi de tırtıklı ön camların buğusunu buzlanmasını almak için. Bu yönler sıcaklığın ayaklarımıza, yüzümüze veya cama nereye gitmesini istiyorsak. Bu arka rezidans denir, arka camın buğusunu buzlanmasını alır. Şu içerideki dışarıdaki havayı değiştirir, sirkülasyon yapar. Ok tuşundan anlarsın, bumerang gibi. Aracın kaç vites? Aracın 6 vites. 5 ileri, 1 geri. Kaç frenim var? Bir el, bir ayak frenim var.
Tamam.
İç aydınlatman nereden yanıyor? Bastın ve kapattın. Sınavda soracakları bunlar. Kapat bakayım onu da.